Bu ayet e, çok korkunç ayetlerden bir tanesi. Korkunç derken yani müthiş bir tehdit savuran, bizler için müthiş bir tehdit savuran, Rabbimizin tehdit ettiği ayetlerden bir tanesi. Bakınız şöyle buyuruyor. Kul in kun kul in kana abaukum. De ki eğer babalarınız ve ebnaukum, oğullarınız ve ihvanukum, kardeşleriniz ve ezvacukum, eşleriniz ve aşiretukum, akrabalarınız, aşiretleriniz ve envalun ikteraftumuha, ve kazandığınız mallar ve ticaretun tehşevne kesadaha, ve kesada uğramasından, kötü gitmesinden korktuğunuz ticaretiniz ve mesakinu terdevneha, ve geniş meskenler, ehabbe ileykum, eğer size daha sevgili, daha sevimli geliyorsa, minallahi ve rasulihi, Allah'tan ve Resulünden ve cihadin fi sebilihi, ve onların yolunda cihat etmekten daha sevimli geliyorsa, feterabbesu, o halde bekleyin. Hatta ye'tiyallahu bi emrihi, Allah hakkınızdaki emrini getirinceye kadar bekleyin. Vallahu la yehdil kavmel fasikin. Allah fasıklar topluluğunu hidayete eriştirmez. Doğru yola eriştirmez. Bu kadar tehdit dolu bir ayet. Peygamberi sevmeyen ya da sevdiğini söyleyip gerekli ehemmiyeti göstermeyen, onun yolunda mücadele etmeyen, fedakarlık yapmayan, ne için? Babası, oğlu, kızı, kardeşi, anası, ticareti, evi, kötü gitmesinden korktuğu iş yeri, kaybetmek korkusuyla çalıştığı işi, aklınıza gelen her ne varsa, eğer bunlardan alıkoyarsa, işte o halde bekleyin. Allah'ın emrini bekleyin. Bizim de Suriye'deki kardeşlerimizin başına gelenlerin başımıza gelmeyeceğini kim garanti edebilir? Böyle gaflet içerisinde yaşadığımız sürece bir gün bizim de başımıza bir böyle bir felaketin gelmesi muhtemeldir. Eğer biz şu halimizde hamd edip Allah'a dön- dönmezsek, Resulüne dönmezsek, bizim de böyle bir gün başımıza bu olayların gelmesi muhtemeldir kardeşler.
Tevbe suresi yirmi dördüncü ayet hakkında Hafız İbni Kesir şöyle ifade ediyor, şöyle tefsir ediyor rahimehullah. Yani bütün bu şeyler, Allah'ın uyardığı bütün bu şeyler, babamız, evladımız, eşimiz, ticaretimiz, meskenlerimiz, bütün bunlar bizi Allah yolunda cihattan alıkoyacak şekilde e, engelliyorsa, bize daha sevimli geliyorsa diyor, başınıza gelecek azabı ve ibretli cezayı bekleyin. Yani bunun neticesinde başımıza bir azabın isabet edebileceğini ifade ediyor. Yine İmam Kurtubi de tefsirinde aynı ayet hakkında bu ayet Allah'ı ve elçisini sevmenin farz olduğuna bir delildir. Ve bu konuda hiçbir görüş ayrılığı yoktur. Bütün müfessirler e, bu hususta ittifak etmişlerdir. Ayrıca bu sevgi, yani Allah'ı ve Resulünü sevme, bu sevgi her sevgiliden önce gelir. Bütün sevgi, sevgilerden önce gelmelidir. Yani iman eden bir mümin için olması gereken budur.